Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Erangel'da yargı dağıtacağım. One Man Squad olarak. Bakalım videoda bizi neler bekliyor. O zaman videoya geçelim. Let's go. Bir üçlü geliyor benimle birlikte. Hadi bakalım bir silah. M16. Severim. Gel buraya, gel buraya. Olmaz öyle. Senin de yokmuş ama yapacak bir şey yok kardeşim. Hiç kusura bakma. 8x severiz. Sağımızda da adamlar var. Oo. Kankam sıkma bir daha öyle. Sen bir bit de ne olur ne olmaz. İlk seni kaldırmaya gelir diğer taraftan belki. Hangardasın. Silah mı aldın sen? Sen mi geliyorsun bakayım? Gel bakalım hadi. Bekliyorum. Hop. Bum. Ya yapma bunu ya. <laughs> Bizim Kozmik abimizin dediği gibi seni girdi tarla faresi. Bahar Ozkurt. O nasıl bir isim kankam ya? Yabancı. Neyse, lootumuzu yapalım. Zaten bize loot vermez genelde. Oo, botçuk geliyor. Gel kankam. Şu dünyada sevdiğim en güzel şey bot vurmak. Beleşkil. Aa, kafan rahat biliyor musun? Da öl yani ya. Bu nedir ya? Ayıp ayıp. Hiç yakışmıyor sana kardeşim. Neyse. Biz biraz loot yapalım. Sen kendi kendine ecelinle yüzleş. Ah be, kilimiz de geldi. Tamam. Oo, tavamız var. Tamam. Artık bu maç bizde kesinlikle. Tava varsa o maç bizdedir arkadaşlar. Hele o tavayı ilk baştan bulduysak. Of, daha neler. Mükemmel 4x. Ya canım benim ya. Bekle, senden silah alacağım. Silahımız yok, lootumuz yok. 9 çocuk, elektrik, su kaçak, ev kira. Oo, gel buraya, nereye gidiyorsun? Kankam yapma böyle şeyler. Bekleyin, geliyorum. De lootun yok gibiydi senin ya. Bu saate kadar niye kaldın buraya hemen? Solumda o. Buradasın ha. Yazık oldu sana. Oo, sağımız dolu. 2 kişi en az. Sol tarafımızdan bir bomba atıldı bize doğru. İlk önce o tarafa oynayalım. Çünkü arada kalırsak bizi pastırmaya çevirirler. Etimiz o 1 2 2 kişi. Yakın oynuyorlar. Şöyle bir geçeyim ben. Oyna. Hadi bekliyorum. Oo, aslanım benim. Kaybol. Sen bir aslanım. Vay hele aslanıma bak. Öyle DP ile adam vurmaya benzemez bu işler aslan. Bekliyorum. Gel gel. Biz yemeyiz kardeş öyle bir şey. Gel hadi.
Geliyorum lan, bekle. Oo, fişek atıldı. Sana geleceğim, bekle, siz aklımdasınız daha. Kankam dur. Hop, öldün. Bir daha öyle gelme. Yazık yazık, olmuyor. Burada One Man Squad oynuyoruz diye bu nedir ya? Ayıp denilen bir şey var. Demek drop alacağınız ha siz. Kardeş ayıp denilen bir şey var ya. Bu nedir? Biz burada tek başımıza lootsuz lootsuz bot name vurarak gidelim, sağdan soldan loot'unu alalım. Siz gelin drop atın Georgopol'da ve o drop'a çökün, öyle mi? Öyle bir dünya yok. Olamaz öyle bir şey. Gel hadi. Gel. Gel brom. Gel kankam. Gel. Kudu. Bu aralar Emret Komutan'ı çok izliyorum. Psikolojim bozuldu. Kankam. Biriniz sağ kırmızının arkasındasın. Biliyorum. Şöyle atayım, belki ortanıza düşer. Bum. Çok iyiydi aslında. Sağ, hafif sağa geçtin. İki kişisiniz. Onu bildiğim için ona göre oynamam lazım. O zaman şu molotofu al bir bakayım. Yani en azından kork, biliyor musun? Soldan mı göstereceğim? Oo, kankam yapma öyle şeyler. Oo, bekletip attı bir de. Harbi kıl payı kurtardık. Şu, ben bir arkaya doğru korkmadım kankam. Geleceğim, bekleyin. Sizde sıkıntı yok. Sadece bir boostumu canımı bir basayım. Bekleyin siz. Şu boostumu içeyim ilk önce. Hareket hızının artması gerçekten önemli bu oyunda. Bakalım. Bombanız çok tabi atıyorsunuz. Sağlık çantasına basalım ki fullenmesiyle beklemeyelim boş boşuna. Nerede? Ya ondadır ya bunda. Orada gördüm. Oğlum öyle sıkılmaz lan. Görmeden. Ayıp denilen bir şey var. İnsan bir kendini savunma hakkı bırakır. Bu nedir? Vicdansız. Siz iki kişisiniz diye ben hiç tek kişi olmama rağmen rushlıyor mu? Haddinizi bilin. Bu nedir ya? Kankam gel hadi. Gel. Bekliyorum. Seni ses manyağı yapacağım birader. Ses. Şöyle bir kafanız karışsın. Ben bir arkaya doğru... Oo, demek sağlı solda oynayacaksınız. Kankam ya yemeyiz biz o ayakları. Siz ses kasıyorsanız biz de kasıyoruz. Ayıp ayıp. Gel hadi gel. Sesi verdim. Buradasınız. Kişi. Siz şimdi bomba da çekip atarsınız. Ben de düşmüş gibi yapar kaçarım. Oho, çekti aslanım bombayı. 5, 4, 3. Kaç. Patladı. Gel gel. Abi gel.
Kankam. O DP'nin mermisini bitirirsem öldün ama sen yalnız, yanlış anlama da. İki tane daha yedi. Güzel. Bir daha öyle DP'nin mermisi çok diye öyle rushlama. Bitirtirler, öyle öldürtürürler adamı. Akıllı ol. Neyse güzel. Yukarımız dolu mu ki acaba? Yine de riske girmeyelim abi. Ne olur ne olmaz. 10 kişi. 39 kişi var. Hiç fena değil. Bir loot atalım burada. Sonra sağ sol rushlamaya devam edelim. Hadi bakalım kolay gelsin. Oo, drop. Hadi bakalım basalım o drop'u. Ve geldim. Kankam dur bir dakika, sıkmayın. Oo, bura bayağı karışık. Niye böyle oldu burası? Nasıl? Nasıl yemedin ya? O dedi hepsi buraya döndü. Kanka siz niye buraya döndünüz? Oo. Büyük ihtimalle baktan görüyorsunuz değil mi? Oo, baktan görüyorsunuz. Kankam. Of. Oğlum orayı da arkalandınız lan sığırlar. <laughs> Öldürün. Vurun onları. Lan düşsene. Düşmedi. Yok. Maalesef. Yeleğim de yok zaten. Alabileceğim bir hasar beni bayağı bir sıkıntıya sokar. Ne yapsam biraz daha zorlasam. Ama gerçi abi baysam bile bu sefer kaskı da yiyeceğim. Yok abi biz drop'u falan oynayalım. <laughs> Neredesiniz? Lan. Uzi. Uzi. Lan Uzi'yi benden başka kimse kullanamaz bu map'te, bilmiyor musun? Dur bulacağım seni, bekle. Aha gördüm. Tek misin? Tek misin sen? Vurmayacağım bilerek. Tek misin? Arkadaşlarının, abilerin, dayıların, amcaların falan varsa onlarla birlikte öldür. Oğlum sen ne ara geçtin lan oraya? Küt. Bizde yalan yok. Öleceksin. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen bir like atarsanız, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız aynı zamanda da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Aa, adam var. İki kişi. Bir çatıda, biri de aşağıdan sola doğru geçiyordu. Çok güzel. Üçüncü şahıs yapmam lazım. O kimdi? Aa. Dur lan, daha yeni bu Rose. Evet. Çünkü ben vurduğumda başka birini baydı. Eminim. Rose. Şu an büyük bir ihtimalle yeri tam tespit edemedi. Hangi ağaçta olduğumu merak ediyor. Çok çok büyük bir ihtimalle. O yüzden şey yapacak. Sen ne yapıyorsun lan? Vurabilir miyim? Ya buraya. Lan. Ne sıkıyorsun lan sen? Şey vardı ya. Kim elledi lan götümü? Sinirlendi küçük enişte. Tutmayın küçük enişte. Göstermiyor da. Diğeri nereye kay? Aa, oraya lan. Buggy ile mi gittin sen oraya? Sen bir bekle bekle. Küt. Hadi. Bekliyorum. Hu hu. O ağaçtan dolayı da tam göremiyorum ama büyük bir ihtimalle bug'dan dolayı gözükürsün o mesafeden. Gel. Gel kuzum. Gel yavrum. Gel aslanım. O değil, elim ağrıdı. Bomboş durmaktan. Vallahi böyle bir şey yok ya. Şimdi 4'e çekelim de. Şimdi 8. Aa, geliyor musun sen? Ama ben sana umut vereceğim, biliyor musun? Bak şimdi şunu ye. Biraz daha vurup. Aa, ben vuruyorum seni bak. İyi bak. 1, 2, 3, güm. <laughs> Umutlandın mı? Güzel bir oyundu arkadaşlar. 13 kill, 2000 hasar. Gayet iyi. Kaç puan aldık acaba? Artı 34. Güzel. Güzel. Fena değil. Arkadaşlar lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Rica ediyorum.